ABD'nin Akdeniz'de daimi olarak
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı BAHÇELİ, partisinin grup toplantısında konuştu.
donatması, Türkiye'nin milli bekasını tehdit eden bir aşamaya
Sözlerine Türk İslam aleminin ve tüm insanlığın yeni yılını kutlayarak başlayan Genel Başkan BAHÇELİ, 2022 yılının başında geçmişin samimi muhasebe ve mütalasıyla geleceğin muhtevalı ve muayyen bir mukavelesini yapmak bize göre ihtiyaçtır. Tecrübe ettiğimiz hadiselerin derin kabuklarından süzülen ışıklarla önümüzü daha iyi görebilmemiz, ömrümüze tesir edecek muhtemel gelişmelerin iç yüzünü bundan mülhem isabetle okuyabilmemiz mümkündür ifadelerini kullandı.
gelmeyen ilkel tahakküm hamleleridir. Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarma konusunda sürekli fırsatçılık yapması, haydut devlet olma yolunda hızla ilerlediğini göstermektedir. PKK'ya, FETÖ'ye kucak açan, bunlara kamp kuran bu kiralık uşak devlet sabrımızı daha fazla test etmekten acilen vazgeçmelidir. Ege Denizi'ne fitne serpiştirenlerin sonu hüsran, zalim emellerin sonucu hezimettir. Fransa'dan aldığı savaş uçaklarına, savaş gemilerine fazla güvenmemelidir. Türk'ün çelikten iradesi havada, karada veya denizde kim nerede istiyorsa muasım odakları yakıp yıkmaya, ekin gibi biçmeye yetecektir. Hiç kimse bize güç gösterisi yapmasın. Korkakça tehdit savurmasın. Ege ya barış ve huzur denizi olacaktır ya da Türk milleti yeni bir zafere kanıyla da olsa, canıyla da olsa imza atmasını bilecektir. Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın geçtiğimiz günlerde Türk tahriklerine karşı koymalıyız beyanı bayağı ve temelsiz bir meydan okumadır. Bu ülke henüz vakit varken dostluk ve komşuluk hukukunun sınırlarına geri dönerek erdem ve olgunluğun muhakkak surette tarafı olduğunu belgelemelidir. Türkiye terörü bitirmeye, bölücülüğün beslendiği damarları kesmeye kararlıdır. Bu yüzden PKK'nın, HDP'nin sureti kesinlikle kapatılmalıdır. HDP demokrasinin yüz karasıdır. HDP Türkiye'ye çevrilmiş kanlı silahtır. HDP ile ittifak kuran, HDP'nin yörüngesine giren, HDP ile gelecek düşleyen hangi parti, hangi oluşum varsa suç ortağıdır, bölücülük çukurundadır. Gabar'daki, Cudi'deki, Tendürek'teki, Bestler'deki, sınır ötesinin her noktasındaki muhkem kazanımlarımızı, muhteşem başarılarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaybetmeye hakkımız olmadığı gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde pazarlık konusu yapmaya da hiç kimse kalkışmamalı, bunu aklından dahi geçirmemelidir. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü hançer sağlayan sözde milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılarak alayının birden mahkemenin önüne çıkarılması adaletin ve milli iradenin şeref bahsidir. Eğer taviz verirsek yarın teslim olmamızı dayatırlar. Bununla yetinmezler, başımızı isterler.